Programımızı açıyoruz. Şuradan bağlantımızı test ediyoruz. Herhangi bir sorun var mı, sıkıntı yok mu diye. Tamam diyoruz. Save dedik. Select 42 sürücü tarafı girdikten sonra coding diyoruz. Long coding helper diyoruz. Byte 2 bit 6'da byte 2 bit 6 door exit warning light instrument diyor. Bunu tıklıyoruz. Ben de şu an açık olduğu için tıklı. Sizde normalde bu şekilde gözükür. Bunu tıklıyoruz. Çarpıya basıyoruz. Do it diyoruz. Hani herhangi bir değer değişmediği için ben de böyle bir uyarı veriyor. Çıkıyoruz arkadaşlar. Close control go back diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar 52 door electric passenger yolcu tarafındaki kapı tarafına kodlamaya geliyoruz. Açılıyor. Coding, long coding helper, byte 2 bit 6'ya geliyoruz. Bu bit 6'yı tıklıyoruz. Ben de şu an açık. Byte 2 bit 6 açık. Normalde sizde bu şekildedir. Bunu bu şekilde tıklıyorsunuz. Byte 2 bit 6'da door exit warning light instrument oluyor. Exit diyoruz. Do it diyorsunuz siz arkadaşlar. Ondan sonra close control go back diyorsunuz. İşlem bu kadar. Arkadaşlar bu kodlama Passat B7 aracımızın ayak altı, pardon ayak altı diyorum. Kapı altı aydınlatmasını, Passat B7 aracın 4 kapının kapı altı aydınlatmasını kodlamak için yapıyoruz. İyi günler dilerim.